Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere telefonun üst kısmındaki status bar ve aynı zamanda uygulama ikonlarını nasıl kaybedebileceğinizi göstereceğim. Yabancı sitelerde çok gördüm, daha doğrusu yabancı videolarda çok gördüm ve nasıl yapıldığını çok merak ettim. Telefonun üst kısmında saatin, şarj bölümünün, bildirimlerin, internet ve telefonunuzun hattı gibi bölümleri telefonunuzdan tamamen kaldırabilmeniz mevcut. Bu ne işinize yarayacak? Hiçbir işinize yaramayacak. Gerçekten hiçbir işinize yaramayacak. Fakat görüntü olarak çok güzel gözüküyor ve aynı şekilde dediğim gibi uygulamaların isimlerini de kaybedebiliyoruz. Bu da görsellik açısından çok güzel gözüküyor. Şimdi size nasıl yapılacağını anlatıyorum. Öncelikle status bar'a götürmeyi göstereceğim. Telefonun üst kısmındaki bildirimleri yok edebilmek için öncelikle 2-3 tane herhangi uygulamayı açmanız gerekiyor. Ben 3 tane random uygulama açtım. Hangi uygulamalar olduğu önemsiz kesinlikle. Bunu yaptıktan sonra multitask sekmesine basıyorum. Burada gördüğünüz gibi açtığım uygulamalar gözüküyor ve telefonun açma kapama tuşuna basılı tutuyorum. Telefon kapatma ekranı karşıma geldiğinde Home butonuna iki kere tıklayarak işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi üst kısımdaki hiçbir bildirim gözükmüyor. Telefonu kilitleyip tekrar açıyorum ve gözükmüyor. Ta ki telefonunuzu yeniden başlatana kadar bu bildirim çubuğu gözükmeyecek. Görsel olarak çok güzel gözüküyor fakat ekstra olarak uygulamaların simgelerini de götürdüğümüzde gerçekten çok güzel bir görüntü oluşacak. Onu da hemen size anlatıyorum. İşlem tamamen Dock kısmında gerçekleşiyor. Yani Dock kısmındaki uygulamaların isimlerini götürebiliyorum. Direkt buradaki uygulamaların isimlerini götüremiyorum. Önce ismini yok etmek istediğimiz uygulamaları Dock kısmına alıyoruz ve denetim çubuğunu yukarı çekiyoruz. Yukarı çektikten sonra bir elimizle biraz daha yukarı çekerek gördüğünüz gibi burada uygulamaların isimleri gözükmüyor. Home butonuna bir kere basıyoruz. Bu olana kadar bu şekilde denememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi uygulamaların isimleri gitti. Şimdi buradan uygulamaları teker teker yukarıya alarak ve yukarıdaki uygulamaları da aşağı alarak bütün uygulamaların isimlerini yok edebilirsiniz. Ben şu an hepsini yapmakla uğraşmayacağım. Sadece Dock'takilerin gözükmemesi bence çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Yöntemler bu şekilde, telefonunuza size deneyebilirsiniz. Kesinlikle bir zararı yok. Ve ayrıca size bir şey daha göstermek istiyorum. Jailbreak'li kullanıcılar bilir. Telefonunuzun Respring diye bir özelliği var. Özellikle denemez daha doğrusu. Respring telefonunuzu tamamen kapatıp açmadan sadece ön bellek verilerini temizleyebildiğiniz bir mod. Yani telefon tamamen uzun işlemlerle kapatılıp açılmıyor. Sadece hızlı bir ön bellek temizlemesi yapıp sanki kapanıp açılmış hissi veriyor. Bu telefonunuzu hızlandırıyor da. Bu tamamen jailbreak'e özel bir özellikti fakat normal jailbreak'li olmayan telefonlarda da varmış. Ben yeni öğreniyorum. Bunun iki farklı yolu var. Biri gerçekten çok basit, diğeri biraz daha zor kaçıyor. Şimdi önce basit olanı size gösteriyorum. Telefonun bildirimler çubuğunu aşağı indiriyorum ve şu kısma kadar telefonu sol tarafa doğru çekiyorum. Şu şekildeyken arama kısmına bastığımda Gördüğünüz gibi telefon respring oluyor. Çok hızlı, yani 10-15 saniye süren bir işlem. Telefon kapatılıp açılmıyor fakat hızlıca kapanıp açılmış hissi veriyor. Gördüğünüz gibi açtığımda bütün uygulamalar hala açık duruyor. Yani herhangi bir sorun yaşanmıyor. Şimdi ikinci yöntemi göstereyim. Bu yöntemi yapmak için biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Denetim çubuğunu yukarıya doğru çekiyorum ve aynı anda kamera butonuyla AirDrop butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi telefon tamamen dondu şu an ve respring yapması gerekiyor. Yapmadı lan. Evet, telefon takıldı. O yüzden yeniden başlatmak zorunda kaldım. Bu yöntemi kesinlikle denemeyin. Asla. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. İlk yöntem zaten daha basit. Onu denemeniz daha iyi olur. Buna çarpı koyuyorum. Bunu sakın kullanmayın. Evet, yöntemler bu şekilde. Telefonunuza denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Güzel görüntü oluşturuyor. Belki de arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz yöntemler bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videomu ilk defa izleyenler için videolarıma bakmalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel şeyler var. Telefonunuzu güzelleştirebileceğiniz tonla videom var. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
They need it. I really doubt they really got the drive to complete it. Now I run it like Adidas. I be moving like a cheetah. Now I'm feeling like the man of the year. Every season I be season. Okay.